Tamamladığımız ayakkabı boyacıları ile ilgili boyama lostra salonu, eski adıyla öyle geçer. Tam lostra salonuna benzemiyor tabii ki. O bütünleşiktir genelde. Bu bağlamda bir ihtiyaca binaen arkadaşlarımızın Asım Gündüz Caddesi'ndeki mağduriyetleri vardı. Bize farklı bir yer dediler, eski yer dediler, Küçük Hamam'ın yan tarafı. Oraya bizim Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Bölge Kurulumuz izin vermedi. Yer arayışında beş altı ay gittik geldik. Buraya mı olsun, ileriye mi olsun, üzerine farklı görüşler değerlendirildi. Sonra malzemesi ne olsun ve benzeri, malzemesi dahi bizim Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulumuz tarafından belirlenmiştir. Bize verilen ölçekler doğrultusunda da burada bu ayakkabıcılarımızla ilgili noktayı teslim ettik. Boyama yerlerinin dağıtımı kuralları dün çekildi. Bugün de arkadaşlarımız geldi, hizmetlerini veriyorlar. Hepsinin gelirinin artması anlamında esnafın yanında olduğumuzu ifade ediyoruz her yerde. Her yapılan işte ufak tefek tabii ki bir takım aksaklıklar olabiliyor. Eksiklikler ortaya çıkabiliyor. Onlar da zaman içerisinde telafi edilir. Amacımız bu Kütahya'ya daha iyi hizmeti birlikte verebilmektir. Normalde Osmanlı geleneklerini incelediği zaman ayakkabı boyacıların de ayrı bir kıyafeti vardır ve özgüdür, kültürel bir değerdir. İnşallah bir gün geldiğinde o eksiklerini de gideririz ve o bağlamda daha güzel burada hizmet vermelerini sağlıyoruz. Şehrimize gelenler de bu anlamda buradan yararlanmış olurlar. Ben